Antiplatelet, antiintegrin, antitrombotik ajanlar. Aspirin tromboksan A ikiyi azaltır. Aspirin non-stabil anginada M I ölüm insidansını azaltır. Aspirinin düşük dozu kronik stabil anginada M I insidansını azaltır. M I tedavisi başlangıcı yüz altmış üç yüz yirmi beş miligram aspirindir. Non-stabil anginası olan hastada mortaliteyi azaltır. Aspirin ve klopidogrel kombinesi akut koroner sendromunda mortaliteyi azaltır. Tienopiridin grubundan prasugrel, ticagrelor ve cangrelor akut koroner sendrom onaylıdır. P iki Y on iki antagonistleri var. Heparin düşüğü non-stabil anginadan infarktüsü önler. Yine antianginal tedaviler. Ranolazin, trimetazidin, perheksilin, nikorandil, ivabradin, molsidomin, fasudin. Ranolazin geç sodyum kanallarını baskılayarak hücre içi kalsiyum konsantrasyonu azaltır, kardiyak kontraktiliteyi azaltır. Kalbin iş yükünü azaltır. Kronik anginada ikinci basamak ajan F D A onaylıdır. Trimetazidin P F O X inhibitörü olan metabolik ilaç, modülatör ilaçtır. İskemik miyokard enerji kaynağı olarak daha çok yağ asitlerini kullanır. Yağ asidi oksidasyon inhibisyonuyla kalbin oksijen tüketimi azaldığından iskemide faydalıdır. Kalbin oksijen tüketimi azaldığından iskemide faydalıdır. İkinci sıra ilaçtır. Nikorandil, cromakalim stabil angina pectoris tedavisi için onaylıdır. Stabil angina pectoris. Potasyum kanallarını aktive ederek vazodilatasyon yapar. Potasyum A T P açar. Potasyum çıkışı olur. Membran hiperpolarizesi, kalsiyum girişi azalır. İ K azalır. İ kalsiyum azalır. Düz kas relaksasyonu olur. Ivabradin diğer ilaçlar stabil anginada ve kalp yetmezliğinde etkisizse kullanılır. Diğer ilaçlar stabil anginada ve kalp yetersizliğinde etkisizse kullanılır. F D A tarafından sadece kalp yetersizliği için onaylıdır. Sinoatrial düğümde H C N iyon kanalının seçici blokörüdür. Sinoatrial düğümde H C N iyon kanalının seçici blokörüdür. Antianginal etki kalp atış hızını azaltır, oksijen talebini azaltır. Molsidomin nitratlar gibi düz kaslarda C C enzimini aktive ederek düz kası azaltır.